yirmi sekiz Nisan iki bin on üç günü yapılacak kongrede, kongremizde il başkanı adayım. Eski il başkanım İsmet kardeşimi ziyarete geldim. Ondan tavsiyelerini, önerilerini almaya geldim. Çayını içmeye geldim. Çanakkale hayırlı olsun. Aldığımız tepkiler de iyidir, güzeldir. Allah nasip ederse seçim alacağız.
İsmet Bey, sizin ziyaretle ilgili görüşleriniz nedir?
Herkesin bildiği gibi son dönem il başkanlığını Çanakkale'de, Çanakkale'ye yakışır bir şekilde yaptığıma inanıyorum. Her zaman onu söylüyorum. yirmi il başkanı toplayıp da olağanüstü kongreye götürme şerefine ulaştım bu Çanakkale'den. İnşallah Melih abimin de bu partide hiçbir yönünü değiştirmeden bulunan Melih abimin de siyasi yaşamında güzel şeyler yapacağına inanıyorum. Kendisine de başarılar diliyorum.